Sümela Manastırı, Trabzon'un Maçka ilçesinin Altındere köyü sınırları içerisinde Altındere Vadisi'ne hakim Karadağ'ın eteklerinde sarp bir kayalık üzerine kurulmuştur. Sümela Manastırı halk arasında Meryem Ana adıyla da anılmaktadır. Altındere Vadisi'nden yaklaşık 300 metre yükseklikte bulunan bu tarihi yapı, bu konumuyla manastırların şehir dışında, ormanlarda, mağara ve su kenarlarında da kurulma geleneğini sürdürmüştür. Meryem Ana adına kurulan bu manastırın Sümela ismi ise siyah anlamına gelen melas sözcüğünden aldığı söylenmektedir. Bu ismin manastırın kurulduğu koyu renkli Karadağlardan geldiği düşünülmektedir. Sümela kelimesi ise burada Meryem tasvirinin siyah rengine de bağlanabilmektedir. Sümela Manastırı'nın tarihine baktığımızda ilk kez Bizans İmparatoru 1. Theodosius zamanında Atina'dan gelen Barnabas ve Sopraus isimli iki rahip tarafından kurulmuştur. Bu manastır 6. yüzyılda Ayasofya'yı da yaptıran İmparator 1. Justinianus tarafından onarılarak genişletilmesi istemesi üzerine generallerinden Belisarios tarafından tamir edilmiştir. Sümela Manastırı şimdiki durumuyla varlığını 13. yüzyıldan itibaren sürdürdüğü bilinmektedir. 1204 tarihinde İstanbul'un işgalinden sonra kurulan Trabzon Komnenosları Prensliği'nden 3. Alexios zamanında manastırın önemi iyice artmış ve fermanlarla bu manastıra yeni gelirler sağlanmıştır. 3. Alexios'un oğlu 3. Manuel ve sonraki prensler döneminde de Sümela Manastırı yeni fermanlarla zenginleştirilmiştir. Doğu Karadeniz kıyılarının 1461 yılından itibaren Türk denetimine girmesiyle birlikte Osmanlı padişahları da pek çok manastırda olduğu gibi Sümela'nın da dini haklarını korumuş ve bu manastıra çeşitli imtiyazlar verdiğini görüyoruz. Sümela Manastırı'nın 18. yüzyılda birçok bölümü yenilenmiş, bazı duvarlarına fresklerle süslenmiştir. 19. yüzyılda büyük binaların ilave edilmesiyle manastır muhteşem bir görünüm kazanmış, en zengin ve parlak dönemini yaşamıştır. Sümela Manastırı'nın bu dönemde en son şeklini alması pek çok yabancı seyyahın ziyaret ettiği, yazılarına konu edilmiş bir yer haline gelmiştir. Trabzon'un 1. Dünya Savaşı'nda 1916-18 yıllar arasında Rus işgali sırasında Ruslar tarafından manastıra el konulmuş, 1923'ten sonra ise manastır tamamen boşaltılmıştır.
Sümela Manastırı'nın başlıca bölümlerine baktığımızda Anakaya Kilisesi, birkaç şapel, mutfak, öğrenci odaları, misafirhane, kütüphane ve kutsal ayazma bulunmaktadır. Bu yapılar topluluğu oldukça geniş alana yayılmış olup üzerine bina inşa edilmiştir. Manastırın girişinde su getirdiği anlaşılan büyük bir su kemeri yamaca yaslanmış durumdadır. Çok gözlü bu kemerin bugün büyük bölümü yıkılmıştır. Dar, uzun bir merdivenle manastırın ana girişine ulaşılmaktadır. Giriş kapısının yanında muhafız odaları bulunmaktadır. Buradan bir merdivenle iç avluya inilmekte, solda manastırın esasını teşkil eden ve kilise haline getirilen mağaranın önüne çeşitli manastır binaları bulunmaktadır. Sağ tarafta kütüphane yer almakta. Yine sağda yamacın ön yüzünü kaplayan büyük balkonlu bölüm ise keşiş odaları ve misafir odaları olarak kullanılmıştır. 1860 yılında yapılan bu bölümler misafirhane olarak 1923 yılına kadar kullanılmıştır. Avlunun etrafındaki binalar, odalardaki dolapları, hücreleri, ocakları Türk sanatının etkisi görülmektedir. Manastırın ana ünitesini meydana getiren Kaya Kilisesi ve ona bitişik şapelin iç dış duvarları fresklerle donatılmıştır. Kaya Kilisesi'nin içinde avluya bakan duvarda 3. Alexios dönemine ait fresklerin varlığı tespit edilmiş. Şapeldeki freskler 18. yüzyılın başlarına tarihlendirilmektedir ve 3 ayrı devirde yapılan 3 farklı tabaka görülmektedir. En alt tabakadaki freskler daha üstün niteliktedir. Sümela Manastırı yer yer sökülerek alınmış olan ve oldukça harap bir görünüm taşıyan freskler, işlenen konular İncil'den alınmış sahneler, Hz. İsa ve Hz. Meryem Ana'nın hayatıyla ilgili tasvirlerdir.